Merhaba arkadaşlar. Bugün polinom konusunda bir başlangıç yapıyoruz. Bu videoda önceliğimiz polinomu kabaca tanımak ve ihtiyaçlarımızı belirlemek. Sonraki videolarda ise hem konu bilgisi hem de soru çözümleriyle size yardımcı olmaya çalışacağım. Ama önce ısınalım. Önce ihtiyaçlarımıza bakalım polinom konusu hakkında. 1. Öncelikle bir kağıt. 2. Bir kalem. Biraz polinom bilgisi. Geçmiş bilgiler. Kimdir bu geçmiş bilgiler? 9. sınıfta beri görmüş olduğunuz temel sayı kavramları, üslü sayılar, çarpanlara ayırma, fonksiyon bilgisi ve temel düzeyde ikinci derece denklem bilgisi şu an için bize yeterli olacaktır. Ve tabii ki çok çalışmak gerekecektir. Ve tabii ki asla pes etmiyoruz. Şimdi polinoma yakından bakmalım. Polinom kelimesi poli ve nom ikilisinden oluşur. Latince kökenlidir ve poli çok, nom terim demektir. Yani birleştirdiğiniz zaman çok terimli demektir Türkçe karşılığı olarak. İşte bu çok terimli tabirine bir örnek aşağıda verilmiştir. 3 çarpı x üzeri 5 eksi 2 x üzeri 4 artı 5 x küp artı x. Gördüğünüz gibi oldukça uzundur. Soru şu olmalı. Bütün polinomlar her zaman uzun olmak zorunda mıdır? Cevap kesinlikle hayır. Bazen sadece px eşittir 5 diye de bir polinom görebileceğiz. Peki polinom nedir? Polinom en basit tanımıyla belirli sayıda bağımsız değişken ve sabit sayıdan oluşan bir matematiksel ifadedir. Biraz önceki örneği tekrarlamış olalım burada. Px eşittir şeklinde verilen bu uzun parça bizim için bir polinomdur. Peki bu polinomun özel bir adı var mı? Evet. Bu polinom x değişkenine bağlı bir polinomdur. Yani tek değişken üzerinde tanımlanmıştır. Peki her polinom tek değişken üstünde mi tanımlanmıştır? Cevap hayır. Aşağıdaki örnekte gördüğünüz gibi pxy şeklinde verilen iki değişkene bağlı bir polinom da olabilir. Bizim müfredatımızda çoğunlukla tek değişkenli polinomlar kullanılmaktadır. Ancak bazı soru bankalarında hala iki değişkenli pxy şeklinde verilen polinomları da görmekteyiz. Şimdi birazcık daha ayrıntıya girmeye başlayalım. Bağıntı, fonksiyon, polinom kavramları.
Bildiğiniz üzere 9. sınıfta çok az da olsa bağıntı adı altında bir konu gördünüz. Ki gerçekte matematiğin çok önemli konularından biridir. Sonra fonksiyon adı altında bir konu gördünüz ve bunun ne kadar büyük olduğunu siz de biliyorsunuz. Ancak verdiğimiz görsel şemaya göre bağıntı fonksiyondan çok daha büyüktür. Yani bir fonksiyon aynı zamanda bir bağıntıdır. Ama bir bağıntı mutlaka bir fonksiyon olmak zorunda değildir. Bunun üzerine fonksiyonun şeması içinde bir de polinom şeması oluşturalım. O halde polinom fonksiyonun içinde yer alan bir başlık esasında. Yani fonksiyon konusuna ait bazı bilgilerimiz burada hala ve hala geçerlidir. Ki ilerleyen videolarda göreceksiniz. Fonksiyon bilgilerini çok sık olarak polinom sorularını çözerken kullanacağız. O halde matematiksel bir simge kullanarak bunları biraz görsel dökmeye çalışsak, bağıntı kesinlikle fonksiyondan büyükmüş, fonksiyon da polinomdan büyükmüş. Yine bildiğiniz üzere gösterimler de matematikte çok önemli bir yer işgal ederler. Mesela bağıntılar beta ile gösterilir, fonksiyonlar fx ile gösterilir, gx ile gösterilir. Polinomlarsa büyük harfle başlar, px, qx, kx gibi ifadelerle gösterilir. Peki TYT ve AYT'de bu konudan kaç soru çıkar? Yakın zamanda değişen müfredata göre TYT'de hiç soru çıkmadığı senelerde olmuştur. Ama en çok bir soru çıkmıştır ve oldukça basit sorulardır. AYT'ye baktığımızda 2-3 soru kadar gelmektedir. Ancak tüm çıkan soru sayısı sadece 3 olduğu için önemsiz bir konu mudur? Maalesef hayır. Çünkü polinom kendinden sonraki gelen bütün matematik konuları içinde yer bulabilir. Ama yer bulduğu en önemli başlıklar AYT'nin de en önemli konuları olan limit, türev ve integral içinde polinom kavramı çok ama çok sık kullanılır. Şimdi diğer videolarda polinom konusuna geçiş yapalım.